Bir erkek olarak değerinizi büyük ölçüde artırmanın hızlı bir yolu var ve bunu hemen şimdi öğreneceksiniz. Şunu hayal edin, bir kulüptesiniz ve tek başına oturan bir kadın görüyorsunuz. İnanılmaz derecede çekici, on üzerinden dokuz. Yanına gidip bir sohbet başlatmaya karar veriyorsunuz ama sonra konuşmaya başlıyor ve bir sürü argo ve küfür kullanıyor. Çok yüksek sesle konuşuyor. Tavırları hiç de kadınsı değil, hatta daha da az narin. Sonra arkadaşınız eğilip size bu gece sekiz farklı erkekle birlikte olduğunu söylüyor. Ona olan ilginiz anında uçurumdan aşağı iniyor. Onu dokuz olarak mı görüyordunuz? Şimdi altı, hatta belki daha da düşük. Değerinin gözlerinizin önünde çökmesine neden olan şey davranışlarıydı. Şimdi aynı mantığı erkeklere uygulayın. Bir kadın için davranışlarınız değerinizin doğrudan bir yansımasıdır. Algılanan değerinizi önemli ölçüde düşüren, normalde ilgilenecek kadınları uzaklaştıran davranışlarda bulunuyor olabilirsiniz. Bugün yüksek değerli erkeklerin her zaman kaçındığı kritik davranışları açıklıyorum. Statünüzü yükseltmek ve gerçekten istediğiniz kadınları kendinize çekmek konusunda ciddiyseniz, değerinizi düşürecek davranışlardan vazgeçmelisiniz. Ancak size bu dört değer yıkıcı davranışı göstermeden önce size önemli bir şey söylemem gerekiyor. Sonunda yalnızca değerinizi artırmakla kalmayıp aynı zamanda her kadının size karşı konulmaz bir şekilde ilgi duymasını sağlayacak üç basit ve spesifik davranış göstereceğim. Bunlar o kadar güçlü ki doğru uygulandıklarında her kadını sizinle birlikte olmak için can atmaya itebilirler. Ancak başlamadan önce kanala abone olduğunuzdan, beğendiğinizden ve bildirim zilini tıkladığınızdan emin olun. Hadi başlayalım. Birincisi, etkilendiğinizi açıkça göstermek. Bu, bir erkeğin yapabileceği en kötü şeylerden biridir çünkü değerinizi düşürür ve ciddi sorunlar yaratır. Çekici bir kadın gördüğünde sulu bir biftek gören bir köpek gibi tepki veren bir adamdan bahsediyorum. Hemen başınızı çevirir, dikkatle bakar veya dikkatini çekmeye çalışırsanız net bir mesaj göndermiş olursunuz. Güzel bir kadının yanında nasıl davranacağımı bilmiyorum. Bu yüzden bu kadar etkileniyorum. Çaresizce ve ilginize muhtaç bir haldeyim. Bu muhtaçlık gösterisi ve sıfır öz saygı sizi en düşük değer kategorisine, kadınların küçümsediği bir gruba sokar. Eğer bunu yapıyorsanız hemen durun. İkincisi, kadınlardan onay beklemek. Ortalama erkekler sürekli olarak onay bekler, kadınların saçlarını, kıyafetlerini veya fikirlerini beğenip beğenmediğini bilmek isterler. Her şeye katılırlar ve sırf ilgi görmek için kendi görüşlerini gizlerler. Hatta bazıları doğrudan benden hoşlanıyor musun diye sorar. Bunu yaparsanız alfa erkek değilsiniz.
Güvensiz çoğunluğun bir parçasısınız. Erkekse enerjisiyle bağlantılı, gerçekten kendine güvenen bir erkeğin onay aramaya ihtiyacı yoktur. Kendine ve seçimlerine güvenir. Üçüncüsü, kararsızlık göstermek. Başkalarına ne yapmak istediklerini ne sıklıkla sorarsınız veya ne istersen dersiniz. Yüksek değerli erkekler bunu neredeyse hiç yapmaz. Çünkü hayatta nereye gittiklerini ve ne istediklerini bilirler. Düşük değerli bir erkek ise sürekli olarak başkalarının fikrini sorarak veya tercihlerinden vazgeçerek karar veremediğini kabul ettiğini fark etmez. Kendi mutluluğundan fedakarlık ederek gizlice onay arar. Dördüncüsü, kendi ilginize değer vermemek. Herkesin telefonuna yapışık olduğu günümüz dünyasında zaman ve ilgi en değerli para birimleridir. Birçok erkek bazı kadınların neden flört edip asla ilişkiye girmediğini merak eder. Şunu anlayın, herkes ilgiden hoşlansa da kadınlar genellikle daha çok değer verir. Kadınlar genellikle ilgilenmedikleri zamanlarda bile ilgilendiklerini düşünmenizi sağlamak için belirsiz, muğlak yollarla flört ederler. Bu sadece avın heyecanı için olta atmak gibidir. Balığı asla elinizde tutmayı planlamazsınız. Benzer şekilde birçok kadın sadece sizi baştan çıkarıp çıkaramayacaklarını görmek için ilgiliymiş gibi davranır. Onlar için bu gerçek ilgiden çok eğlence veya merakla ilgilidir.
Artık değerinizi yok eden dört davranışı biliyorsunuz. Ama size çözümü vaat etmiştim. Değerinizi önemli ölçüde artırmak ve kadınları karşı konulmaz bir şekilde çekmek için bu üç davranışı benimseyin. Bu sizi erkeklerin yüzde doksan beşinden ayıracaktır. Birinci davranış, kararlı olun ve liderliği ele alın. Kadınlar ne istediğini bilen ve karar vermekten korkmayan erkeklerden hoşlanır. Bir buluşma planlarken nereye gitmek istediğini sormayın. Buraya gidiyoruz, bayılacaksın deyin. Bu liderlik göstergesidir ve kadının kendini güvende hissetmesini sağlar. Karar ve eylem statünüzü yükseltir. İkinci davranış, net bir yaşam amacınız olsun. Sadece kadınları memnun etmek için yaşayan erkekler kendilerini kaybederler. Yüksek değerli bir erkeğin net hedefleri vardır ve ilişkilerden daha büyük bir şeye kendini adamıştır. Başarıya ve gelişime odaklanır ve dikkati dağılmaz. Bu, kadınların onu kontrol sahibi bir erkek olarak takdir etmesini sağlar. Bir amacınız olduğunda kimsenin onayına ihtiyacınız olmaz. Değeriniz eylemlerinizde ve başarılarınızda belli olur. Üçüncü davranış, kendinize duygusal ve fiziksel olarak iyi bakın. Yüksek değere sahip bir erkek, zihinsel ve fiziksel sağlığının ne kadar önemli olduğunu bilir. Kendine yatırım yapar, egzersiz yapar, görünümünü korur ve sosyal ve duygusal becerilerini sürekli geliştirir. Bu, kadınların son derece çekici bulduğu öz bakım ve öz yeterlilik özelliklerini gösterir. Kendinize değer verdiğinizde başkaları da size değer verir. Sağlıklı ve formda kalarak otomatik olarak öne çıkar ve gerçekten arzu edilir olursunuz. Bu üç davranışı benimseyin. Kadınların sadece sizinle birlikte olmak istemekle kalmayıp sizi son derece değerli bir erkek olarak gördüğünü göreceksiniz.